Sen ne yapıyorsun aptal kız? Düğmemi dikerken bana iğne mi batırmaya çalışıyorsun?
Öyle değil. Akupunktur.
Neyse ne, dikkat et. Yoksa sende göz yerine düğme mi var ha?
Gözlerim var ama düğme dikiyorum. Tamam, daha dikkatli dikerim. Sana bir şey söyleyecektim. Çocukların okulunda sene sonu gösterisi var. Bir oyunda oynayacaklar. Onlara evde öğretebilirim. Ama eğer sen de bana yardım edebilirsen çocuklar da çok mutlu olur.
Çocuklar okula okumaya mı yoksa tiyatroya mı gidiyorlar?
Virendra, çocuklar oyunda oynayacak. Ayrıca çocukların dersleriyle birlikte genel gelişimleri de önemli. Söylesene, sen de bu konuda bana yardım edecek misin?
Bak, benim hiç zamanım yok. Yapmam gereken çok iş var. Hem tiyatrocu olan sensin ve oyunculuğunda çok iyi. Sen öğret.
Tamam, diktim.
Suratını asmış nereye gidiyorsun?
Oyun oynamaya.
Ha evet, en iyi anladığın iş. Hadi git. Şu aptal kız da en ufak bir şeye sinirleniyor. Benden tiyatro oynamamı istiyormuş. Ona laf anlatamıyorum ki, ben bu köyün muhtarıyım, tiyatrocu değilim.
Yeni gelinin kocasının evinde yaptığı ilk yemek tatlı olursa çok daha hayırlı olur. Çünkü tatlı yaparsa ailedeki herkes de tatlı tatlı geçinir. Sen de tatlı yaptın. Bunu al ve herkese dağıt bakalım. Ben de bu sırada misafirler gelmiş mi ona bakayım hadi.
Çay ver bana.
Demek çay istedin öyle mi? Şimdi sana acı bir çay yapayım da gör.
Üf, ah. Bu da ne? Bu çay neden acı?
Hayatıma kattığın acının yanında bu acı çok az kalıyor.
Priyaşi, tatlıyı kaselere koydun mu? Herkes bekliyor. Getir hadi. Evet evet hadi. Bu arada Vipav karşında duruyor. Hadi ona da bir lokma tatlı yedir. Hadi Priyaşi, ne duruyorsun Vipav? Ye hadi.
Açsana ağzını. Ha? Aa. Ne oldu oğlum?
Çok sıcak anne.
Ah.
Çok sıcak.
Ay ay.
Çok özür dilerim.
Ya, yedirmeden önce soğutsaydın ya.
Hemen su getiriyorum.
Gel bakayım buraya gel. Hadi çabuk suyu getir. Acele et, çocuğun ağzı yandı. Hadi. Hadi al al iç hadi. Al, aferin. Hadi herkes içeride bekliyor. Götür şunları.
Tamam anne.
Hadi. Hadi hadi. Hadi gel gidelim. Hadi oğlum. Priyashi gel hadi.
Geliyorum anne.
Eğer abin beğenirse gerçekten güzel yapmışsındır. Hadi herkese ver. Hadi Virendra'ya ver.
Gel yanıma otur.
Hayır, gerek yok.
Hadi otur, seninle konuşmam gerek. Dinle. Herhalde Vipav dün seni rahatsız edecek bir şey yapmamıştır. Ya da sana kötü bir şey dememiştir. Sana iyi davrandı, öyle değil mi? Bak, burası artık senin de evin. Rahat ol. Ve eğer bir sorunla karşılaşırsan, en ufak bir sorun bile olsa hiç tereddüt etmeden bana geleceksin. Sen artık benim sorumluluğumdasın, anladın mı?
Priyo abimle ne konuşuyor? Bunu merak ediyorum.
Çok teşekkür ederim Virendra. Gerçekten de verdiğin sözün arkasındasın. Priyu'nun sorumluluğunu alacağım demiştin ve sözünü yerine getiriyorsun. Kız kardeşimle ilgilenmek için elinden gelenin en iyisini yaptığını görmek beni çok mutlu ediyor.
Evet Virendra abi, Vipav dün gece bana çok iyi davrandı. Hatta benden defalarca özür diledi.
Ha, nihayet. Rahatladım.
İşte buna sevindim. Vipav dur, dinle. Şimdi beni çok iyi dinle. Eğer Priyashi hakkında en ufak bir şikayette bile bulunursa seni mahvederim, haberin olsun. Bugün yüz görümlüğü törenin var değil mi? Hadi git hazırlan.
Esas sen hazır ol abi. Şu beş para etmez köylü kızlarını şımartmaya pek meraklısın. Şimdi göreceksin. Sana kurduğum tuzaktan sonra beni içine sokmaya çalıştığın duruma bu sefer sen gireceksin.
Gergedan, tavşan, hadi çabuk beslenme çantalarınızı alın. Alın bakalım. Bu arada dinleyin. Öğle yemeğinizi bitirmeden eve geliyorsunuz. Bir daha görmeyeyim, tamam mı? O öğle yemekleri bitecek. Prova yüzünden yemeklerinizi bitirmeyi unutmayın. Tamam mı?
Bir şey söyleyebilir miyim Fil?
Söyle.
Lütfen öğle yemeğinde acı kabak koyma. Tadı çok acı. Acı kabak dışında ne olsa yerim. Hiç merak etme sen.
Öyle mi? Tamam o zaman. Ben de bir daha kabağınızı pişirmem. Siz de çiğ çiğ yersiniz.
Hayır olamaz. Lütfen öyle yapma Fil.
Lütfen öyle yapma Fil.
Tamam yapmam ama siz de öğle yemeğinizi bitirin. Anlaştık mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Söz.
Söz mü?
Söz.
Söz.
Hadi okula geç kalıyorsunuz. Acele edin. Güle güle.
Güle güle Fil.
Hoşça kal Fil.
Şu arazi işini bir an önce halletmemiz gerek, evet. Dümenimiz ortaya çıkmadan önce anlaşmayı imzalamalıyız. Kesinlikle. Acaba beni duymuş olabilir mi? Merhaba hanımefendi. Ben Bay Vipav'la görüşecektim.
Tamam, içeride gidip onu görebilirsiniz.
Tamam efendim. Tamam.
Bu adam da kim? Ve neden Vipav'ı görmeye geldi? Hem telefonda ne konuşuyordu acaba?
Her şeyi ayarladın mı?
Evet. Muhtara çok güzel ve değerli bir arazi olduğunu söyledim oranın. Muhtar şimdiye kadar aldığı bütün arazilerden her türlü faydalandı. Bu sayede çok hızlı bir şekilde yükseldi. Ama bu sefer öyle olmayacak.
Nasıl olacak?
Çünkü muhtar bu araziye değer biçmeye kalkışınca çok büyük bir kayıp verecek.
Ama nasıl?
Şöyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.